Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kapalı. Telefonu hala kapalı. Başına bir şey geldi Selçuk. Kesin kötü bir şey oldu.
Sakin olmaya çalış biraz Meral. Sana da bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Arayacağımız, haber alabileceğimiz herkese sorduk. Artık polise bildirmekten başka çaremiz kalmadı.
Allah'ım inşallah Aylin'dir.
Aylin!
Merhaba baba.
Ah yavrum! Ne oldu sana böyle?
Aylin'cim.
Neyin var yavrum?
Konuşmak istemiyorum. Ne olur, yorgunum.
Aylin'cim.
Yorgunum.
Kaza mı geçirdin kızım? Anlat ne oldu? Bu halin ne böyle?
Aylin.
Hastaneye gidelim hemen.
Bir şeyim yok.
Aylin yavrum.
İyiyim ben. Uyumak istiyorum.
Ah!
Aylin yavrum. Ah.
Yavrum! Aylin yavrum kalk!
Ay. Yerine yatıralım Selçuk.
Kalk yavrum.
Yatağına götürelim.
Kalk canım.
Hastaneyi de arayıp bir doktor çağıralım hemen.
Hadi yavrum.
Aylin'im güzel kızım. Ne oldu sana? Bir tane sıkı tut Selçuk.
Tutuyorum.
Ah.
İyiyim ben. Korkmayın, bir şeyim yok.
Bir tanem. Anlat bize kızım, neyin var?
Uykum var. Çok uykum var.
Canım. Yavrum. Ne oldu sana?
Hayır!
Aylin, nasılsın? Merak ettim seni.
Nasıl olmalıyım? Neden Sinan? Kim ne istiyor bizden?
Pencereye gelsene. Aylin, ben seni almaya geldim. Hazırlan hadi.
Yine cevap vermiyorsun değil mi? Vermeyeceksin de. Sinan. Ben çok yoruldum.
Gel, gel konuşalım hadi.
Kötüyüm. Gelmek istemiyorum. Bu gece buluşmayalım. İyi geceler.
Seni kaybedemem Aylin. Seni kaybedersem yaşayamam.
Selçuk. Uyandırsak mı acaba?
Bırakalım biraz daha uyusun. Ah!
Kızım.
Canım kalktın mı?
Bebeğim iyi misin? Ateşin mi var senin?
Yok anneciğim, iyiyim.
Gel canım, gel otur şöyle. Gel. Anlatmayacak mısın kızım?
Şimdi konuşmasak baba.
Üsteleme Selçuk, sonra konuşuruz, tamam.
Sadece o karanlık adamla hala görüşüp görüşmediğini öğrenmek istiyorum.
Görüşmüyorum baba. O karanlık adamla görüşmüyorum.
Abi bu mektup sana.
Sinan, üzgünüm, yapamayacağım. Böyle bir hayat bana göre değil. Korkudan örülmüş duvarlarla yaşayamam Sinan. Beni affet.
Gece geçer yar geçmez, ah. Yol bana sevda kime? Ayrılık zehirli bir hançer saplanır yüreğime. Belki bugün, belki yarın ansızın tutacaktım ellerinden. Belki bugün, belki yarın ansızın ellerinden. Belki bugün, belki yarın ansızın tutacaktım ellerinden. Belki bugün, belki yarın ansızın gitmeseydi. Gece geçer yar geçmez, ah.